Merhaba arkadaşlar, ben M L P Miss Rarity kanalından e, Royal Ribbon. Arkadaşlar size birkaç tane duyuru yapacağım. E, yani merak ettikleriniz varsa diye. E, arkadaşlar haftaya falan e, benim sınavlarım başlıyor. O yüzden e, YouTube'da bir ay kadar falan olmayacağım. E, yüklediğim videolarla idare edeceksiniz işte. Bir de zaten liseli olduğum için çok çalışmam gerekiyor. Bir sürü ders var zaten. E, yani derslerime çalışmak zorundayım. Sınavlarımı, e, yani sınavlardan iyi not almam gerekiyor. Bunun için bir ay kadar olmayacağım YouTube'da. E, merak etmeyin, e, pony videoları da gelecek. Sınavları bir atlatırsam pony videosu çekmeye çalışacağım. E, bir de birkaç kişi falan sormuştu ne zaman pony videosu gelecek diye. Arkadaşlar e, fark etmişsinizdir zaten üst üste dört beş kez falan Gacha Life videosu çektim. Arkadaşlar Gacha Life çekmemin sebebi pony videosunun Gacha Life'dan daha zor olması. Şimdi pony videosunda e, tamam seviyorsunuz da yani hangisinden çekeceğim? Yani bir sürü video iz-, isteyenler var. Origami'den istiyorlar bazıları. İşte, e, Gacha Life'da işte keçi kulübü var, ondan istiyorlar. Ne bileyim işte zengine fakiri de çekeceğim zaten. Onları da falan benim kafam darma duman oluyor zaten. Gacha Life'ı çekmek çok kolay. Ekran görüntüsü alıyorsunuz ve, e, uygun süreyle koyuyorsunuz. O yüzden çok kolay olduğu için, e, hemen onları yapmak istedim zaten. Ama merak etmeyin, sınavları atlattığım zaman söz veriyorum pony videosu çekeceğim. E, yani kolay olduğu için bir de, e, şey zaten bazen abonelerim düşüveriyor. Bir de çok da yani bekletmek istemediğim için öyle azar azar gönderiyorum. Ondan sonra işte bunu sizlere duyurmak istedim. Burada yüz aboneye geçmişiz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiki hedefim de iki yüz olmak. İnşallah oluruz. Lütfen beni anlamaya çalışın. Dersler gerçekten, e, felaket zor yani. Ama çalışırsam inşallah, e, sınavlardan iyi not alacağıma inanıyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Lütfen bir ay kadar sabredin. Yani videolarımı, yani eski, e, attıklarımı izleyerek, e, şey yapacaksınız artık, idare edeceksiniz. Bir ay kadar YouTube'da olmayacağım. Sebebi de okul zaten. <laughs> Okul bitse keşke. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.